Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Survivor'a konu olmuş bir olay hakkında konuşacağız. Öncelikle videomuza geçmeden önce sizlerden istediğimiz şampiyonluk adayınızın kim olduğunu yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Bu şekilde sevdiğiniz isme hem destek vermiş olursunuz hem de ileride yapacağımız bir videomuzda buradaki yorumlarınızı video haline getireceğiz. Ve sezon sonunda da eğlenceli bir video çıkacaktır. O yüzden katılmayı unutmayalım. Ayrıca videomuzun like butonuna, yani beğenme butonuna tıklayarak da sayımızı gösterebilirsiniz. Survivor'ın yeni bölüm fragmanında görmek istemediğimiz görüntülerin olduğu ve fragmanın yayınlandıktan sonra tekrar kaldırılıp çarşamba gününkü zaten boşluktan dolayı akşam atılacağı ve bazı değişiklikler yapılacağı ortaya çıkmış. Özellikle yine maalesef görmek istemediğimiz görüntü dediğimiz Hikmet Atakan arasında bir gerginlik olduğu düşünülüyor. Çünkü geniş açıdan çekilen ve iyi itişme olduğunu zaten biz ön sezimizde ortaya çıkmıştı. İnşallah bu durumlar devam etmez fakat Survivor'ın atmosferi gereği illaki oluyor. Şu an için bir ciddi boyutta bir olay gözükmüyor ve onunla ilgili bir açıklama yok. O yüzden işimiz biraz rahat olabilir. Süreci takip edeceğiz. Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.